Şaka diyen gahbedı yazmış bir tane. Azeri mi bu? Azeri kardeşimiz öyle bir şey yazmış. Ya olay öyle yani. Bunu çok böyle büyütmeye falan gerek yok oğlum. Çok böyle mesele yapmanıza gerek yok. Hayatınızın ortasına, merkezine koymaya gerek yok. Niye bu kadar büyütüyorsunuz bu işleri? Ayrıca çoğunuz bizim beraberken yaptığımız dönemi yaşamadı bile yani. Çok sonradan bu iş dinlenmeye başladı falan. Kulaktan dolma bir şekilde böyle sürü mantığında yardırılan şeyler çoğu da, anlatabildim mi? O yüzden çok böyle bu şeylere kanalize olmayın. Gerek yok. Bir problem yok zaten. Aramızda bir...
Biz bu tweetten ne anlamalıyız hocam?
Hı?
Biz bu tweetten ne anlamalıyız?
Tweet'ten anlayacağınız şaka.
Tamam, şaka da.
<laughs>
Bunun alt metninde ne var hocam? Onu açıkla bize.
Hocam bunun alt metninde bilmiyorum. Acaba bir pişmanlık mı var? Bunun alt metninde ne var? Orasını bilmiyoruz.
Şakaydı gerçek oldu denir mi daha sonradan?
Yok. Şakaydı gerçek oldu diye bir şey yok. Tabii zaman ne gösterir bilinmez ama
Yani şunu demek istiyorum.
böyle.
Benim görüntüm şu an sana takılmıyor değil mi? Düzgün bir şekilde aktarım var şu an değil mi sana?
Yok, düzgün. Şu an düzgün. Hiçbir sıkıntı yok.
Tamam. Buradan anlamamız gereken şey şu mu? Arkadaşlar bu bir tweet silsilesiydi. Sagopa'yla başladı. İnsanlar atmaya başladı. Joker böyle bir esprili bir yaklaşımda bulundu. Ben de ona cevaben bir şaka yaptım.
Ya aslında benimkisi de şey değildi yani. Ben o tweet'e onu ne?
Hepsi bundan ibaret. Sizin zaten bir dakika bir anlatayım. Böyle bir esprili bir yaklaşımda bulundu. Ben de şakayla karşılık verdim. Sandığınız gibi insanlar arasında bir düşmanlık yok. Biz yolda belde bir yerde denk geldiğimiz zaman selamımızı birbirimizden esirgemiyoruz ama iki ayrı yolda devam eden iki MC'yiz. İşin özeti bu mu diyorsun?
Yani işin özeti bu tabii. Bu bir de bunun yanında biraz ortam biraz yumuşasın diye yani öyle bir tweet attım.
Tabii.
Çok da öyle dediğim gibi çok büyütülecek bir mesele değil. Şimdi herkesin bir çizgisi var, bir yolu var. Ben de bir çizgi belirlemişim. O çizgide gidiyorum. Sürekli böyle üzerine bir şeyler koyarak olayımı değiştirdim. Başka bir yerden bakıyorum. Hem müziğe hem insanlara hem dinleyiciye bir şekilde. Yani bizim bir ortak paydada buluşma gibi bir durumumuz şu an böyle bir durum söz konusu değil. O yüzden yani öyle hayallere kapılmayın. Bile bile yandı yüreğim. <laughs> Anlık dinleyiciler. Bile bile yandı yüreğim.
Şu hareketinden sonra bine düşeceğiz.
Yo, zaten bine düşeceksek şu anda gitsinler yani. Anladın mı? Eğer bu durum için buradalarsa insanlar şu anda gitsinler. Ben çok samimi bir şekilde durumu anlattım. Durumu izah ediyorum yani. Dediğim gibi büyütülecek, biz düşman müşman değiliz.
O zaman
Kimse düşman değil zaten. Ha bu arada benim kimseye karşı öyle bir şeyim yok.
Şimdi bazı süper filozof arkadaşlar görüyorum, denk geliyorum, bakıyorum. Yani işte yorumlama yapıyorlar mesela.
Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu iki MC'yi de beğenen, dinleyen insanlara gelsin.
Oğlum bak yayın kapanıyor
Tamam. Durdurmamın sebebini hemen açıklayayım. Yanlış anlamayın. Müzikleri tam Shazam gibi ve yayını durdurabiliyor Instagram.
da gülmüyor şu an.
Benim başıma geldi.
Herkes sinir krizi geçiriyor.
Hayır canım. Şöyle bir şey yapalım. Ben yayından hemen bir çıkıp tekrar geleyim mi?
Niye?
Çünkü seste bir problem oldu.
Ağlayacak mısın yayından?
Hemen bir kapatıp geliyorum.
Ha? Tamam hadi ağla gel hadi.
Bak, 3 saniye.
Tamam hadi. Of Harun yalnız bıraktın beni. Tarayacaklar beni şimdi bak. Kafayı yemeyin oğlum. Kurumasın boğazınız. Sinirlenmeyin. Sinirlenecek bir şey yok bunda ya. Evet, ağlarkenki videolarınızı bekliyorum o zaman. Ne diyeyim yani. Bu kadar duygusallaştırmaya gerek yok ya şu işleri gençler.